Galatasaray ikinci başkanı bir açıklama yaptı. Penaltının akıllara ziyan olduğunu söyledi. Hocanın penaltı ile ilgili düşüncesi ve Talisca ile Ronaldo adı geçiyor. Bununla ilgili hocanın söylemek istediği bir şeyler var mı?
Penaltı pozisyonunu beni bir sonraki görüşünüzde sormanız gerekiyor. Çünkü şu anda bu konuyla ilgili açıkçası bir şey söyleyemem. Çünkü pozisyonu televizyondan veya tabletten izleme şansım olmadı ama benim kulübede bulunmuş olduğum yerden penaltı gibi gözüküyordu ama açıkçası izleyemedim. Eğer Sayın Galatasaray 2. Başkanı'nın mantıksız olduğunu düşünüyorsa her hafta her Galatasaray maçında mantıksız şeylerle karşılaşıyoruz. Mesela bir sonraki rakiplerinin 3 oyuncusu sarı kart sınırındayken 4. sarı kartı görebiliyorlar. Mantıksız olan çok fazla şey var. Dolayısıyla en iyisi bu mantıksız olan şeyler hakkında konuşmamak. Ronaldo konusuna gelecek olursak belki bir gün öğle yemeğine gelebilir. Çünkü İstanbul aslında Arabistan'la Portekiz'in tam neredeyse ortasında kalıyor. Belki özel jetine atlayıp bir gün eski arkadaşı olan Jose'yi görmeye gelir ve benim yaşadığım yerde Four Seasons Otel'de bir yemek yiyebiliriz kendisiyle. Ama Fenerbahçe'de oynaması hakkında soruyorsanız onu yazanlar ya ne yazdıklarını bilmiyorlar ya da saçma haberler yapmaktan mutlu oluyorlar. Eğer Ocak ayında takıma bir oyuncu katılacaksa gerçekten bunun çok iyi bir oyuncu olması gerekiyor. Çünkü bu elimdeki oyunculardan daha iyi olması gerekiyor. Ben elimdeki oyuncuları geliştiriyor olmaktan çok mutluyum. Oğuz Aydın'ın ilk geldiği zamanki haline ve şimdiki haline bakıyorum. Aynı zamanda Levent'in gelişimini görüyorum. Bartu, Yusuf gibi oyuncuları gerçekten çok beğeniyorum. Onları geliştirmek istiyorum. Çünkü UEFA'da aslında bir başımızı belaya sokan bir durum var. Ülkede yetişmiş futbolcu kontenjanı konusunda sıkıntı yaşıyoruz. Hiçbir hoca muhtemelen bu konu üzerinde durmamış, bu konuyu umursamamış ama ben umursuyorum. Dolayısıyla bu oyunculara şans vermek istiyorum. Eğer kış transfer penceresi açıldığında, transfer pazarında bir şey olacaksa gerçekten çok iyi bir oyuncu olması gerekiyor. Çünkü ben elimdeki oyunculardan çok mutluyum. Yani sadece bugünkü maç için bunu söyleyemem. Ben her gün Türk futboluna adapte olmaya ve öğrenmeye çalışıyorum. Bugün maça çok iyi bir şekilde başladık. Çok güçlü bir başlangıç yaptık. Aslında devreden maçı bitirmiş olmamız gerekiyordu ama bitiremedik. İkinci yarıda maç 3-2'ye geldi ve 3-2'ye geldikten sonra maç tekrar ortada oldu. Bu takımla ilgili benim hoşuma gitmeyen bir şeydi. 90 dakika boyunca daha istikrarlı ve konsantre olmamız gerekiyor. Çünkü maç 3-0'a kadar kolay bir maçtı bizler için ama 3-2'ye gelene kadar, 3-0'dan 3-2'ye gelene kadarki periyotta sahada durduk. Performansımız durakladı. 3-2 olduktan sonra tabii ki o korkuyu hissedince tekrardan oyuncular odaklanmaya ve motive olmaya başladılar. Bugün 6 oldu ama 7-8 de olabilirdi.
Oyuncularımdan istemediğim şey bu. Maç kolayken maçı bitirmeyi, maçı öldürmeyi başarmaları gerekiyor. Öyle yapmamız gerekiyor. Çok zor maçlar oynayacağız çünkü ve maç kolay bir durumdayken, 3-0 gibi bir durumdayken 4'ü 5'i 6'yı atmamız gerekiyor. Maçın 3-1'e, 3-2'ye gelmemesi gerekiyor. Bugüne dair sevmediğim tek şey bu ama topla gerçekten çok yüksek kalitede bir oyun sergiledik. 6 attık ama 7, 8, 9, 10 da olabilirdi. Mutluyum. Hayalimdeki takım olması için bugünkü maçın 8-0 sonuçlanmış olması gerekiyordu. 6-2 değil. Hayalimdeki takım 3-0'dan maçı 3-2'ye getirmez. Dolayısıyla hayal ettiğimden uzaktayız diyebilirim. Ama şu anlamda hayal ettiğim bir takıma sahibim. Takımdaki herkes hazır. Oynamayan oyuncular da, çok az şans bulan oyuncular da hazır. Herkes çok iyi çalışıyorlar. Çok sıkı çalışıyor herkes. Bu bizim için aslında takımımızın bir davranış biçimi diyebilirim. Her gün çok iyi çalışıyor bütün oyuncular ve herkes hazır. Oğuz Aydın da bugün öyle bir oynadı ki sanki her maç oynuyormuş gibi. Aynı şekilde Samet için de geçerli. O da sanki her maç oynuyormuş gibi performans sergiliyor. Dolayısıyla takım olarak bunun bizim açımızdan güzel bir şey olduğunu düşünüyorum. Güçlü bir grubumuz var.